Herkese merhaba, yeni bir vloguma hoş geldiniz. Şöyle Şafak'ın beslenme çantasını hazırladım. Domates, ıspanak, mandalina, meyveli yoğurt, sandviç yaptım. Şöyle salamlı. Şöyle bir de cips koydum. Beslenme çantası bu şekilde hazır. Evet, bu arada kahve makinem bozuldu. Kendime şu kahveden yaptım. Kahve makinem bozuk, çalışmıyor maalesef. Dün sabaha kadar çalışıyordu. Önceki gün hep kendime kahve yapmıştım. Dün sabah kendime kahve yapmak için geldiğimde kahveyi taktım. Ama şu ışık yeşil yanmadı. Hala şu anki gibi. Şurası yeşil yanması lazım su vermesi için. Burası yanıyor hala. Şunu taktığımda şurası yeşil yanacaktı. Ama yanmıyor, su vermiyor. Öyle yeni bir tane ısmarlayalım dedik dün eşimle. Yeni bir tane ısmarladık. Çocukları bıraktıktan sonra onu götürüp gidip alacağız. Bunu da bir arkadaşı varmış. O dedi yapar dedi. Bir götüreyim dedi. Ben de dedim keşke söyleseydin, o zaman ısmarlamazdık. Ya da iptal edeyim o zaman. Yok dedi, alalım dedi. Belki yapılmaz dedi. O yüzden yeni bir tane alalım biz gene dedi. Öyle o şekilde çocukları okula bıraktıktan sonra gidip makineyi alacağız. Bir de ben mikser falan da ısmarladım. Onlara da ihtiyacım vardı. Sonra gidip onları alacağız. Evet, biz çocukları okula bıraktık. Sabah hava 0 derece. Sabah gene buz tutmuştu. O buz spreyinden iyi ki almışım. Sıktığım gibi buzları çözdü. Hiç kazımaya gerek kalmadı. Buz spreyi gerçekten çok iyiymiş. Çocukları okula bıraktık. Şimdi biz gidip siparişlerimizi alacağız çarşıda. Cengiz de bana bir tane kahve ısmarlayacak. Değil mi Şats?
Evet ya.
Görüşürüz sonra.
Sislenmen açtı değil mi?
Işıklar açık Cengiz.
Tamam.
Sislenmesin değil, ışığı açtım.
Tamam.
Bu Lanetli Tepe filminde de böyle sisliydi ya yollar. <laughs> İzlemiştik, hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ben geçen gene izledim. Wow. Peugeot muydu o?
Peugeot mu?
Neydi? Ferrari miydi?
Öyle bir şey, Lamborghini Jeep'i o.
İşte onun gibi Almanya plakalı bir tane araba geliyor.
Aa işte Almanya plakalı bu.
Aynısıydı o zaman.
Evet.
Ay kaygan, bayağı buzlu yollar bak.
Yavaş git.
Ya ben her zaman <laughs> her zaman yavaş gidiyorum da. Cengiz camını kapatır mısın? Üşüdüm. Niye tık yaptın öyle sen?
Ben yanlış yere bastım.
O tarafta da mı varmış kilit?
He.
İyiymiş o.
Yani yan taraftakini arabaya kilitleyemem ben, öyle mi? <laughs> Açar kapıyı. Aa bak güzel ceketler var işte. Ne kadar o? İçi yünlü değil mi?
Şu benim. He.
Güzelmiş. Ne kadar?
Fiyatı yazmıyor ama fiyatı
Ha, kız çocukları için. Güzelmiş değil mi? Bir baksana bunun içine. Baksana içi yünlü.
Allah'ım. Ben burada zaten bir şeye bakıyorum.
Burası geçiş değil.
Defol git manyak mıdır nedir ya?
Bakacak.
Ben diyorum ne diyor ya?
Bu medium ama large var mı? Ha şu tight'lar sıcak olur evde bana. Bu ne kadarmış?
Al.
Nerede yazıyor? Bu da 6.99'du galiba. Şu tarz mı istiyorsun? Her yeri açmışlar bile. Hangi ara geldi? Cengiz kaçta açılıyor burası? Hangi ara gelmişler? Bunların hepsini karıştırmışlar bunlar.
Al.
Kapıda sıra duruyorlar değil mi? 4-6 yaş. Ha burada varmış bak. Ama kırmızı kırmızı o ne?
Ne yazıyor? Fiyatı. Pijama yazıyor.
Yeah, 7.90. Güzel kalın çorap. 1.99. Bu da 2.99. Wow, bayağı kalın çoraplar bunlar. Nasıl?
Güzel.
İçi yünlü baksana.
Evet. Ne kadarmış?
9 size var burada. 14.99. İster misin? Bak tabanına.
Güzel.
İş yerinde ayağın üşümez.
İşte.
Bundan bir tane mi kalmış burada? Ha yok, şuradaymış makineler. Aa bak, Tassimo kahve makinesi buydu. EV2. Benim aldığım daha değişik. Bu 27.99. Şu tavalar güzele benziyor. 14.99 bu galiba, değil mi? Bundan mı alalım bir tane?
Al.
Starbucks'a geldik şimdi kahve almak için. Şu fincanlar çok şekerli. 8.95. Bu da böyle anahtarlık gibi bir şey. Buz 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 dışarısı. Cengiz bir de dışarıda sigara içiyor. Benim yanımda dur diyor. Kaçtım arabaya. Şimdi Cengiz gelince yola çıkacağız. Tanay'ın okulun oraya gideceğiz. Tanay'ı okuldan aldıktan sonra da Türk marketinden akşam için yemeklik bir şeyler alacağız. Ondan sonra eve geçeceğiz. Eve geçtiğimizde görüşürüz o zaman. Arkada öbür çikolataları da getirsene. Bu yeter mi bize? Bir sana bir bana.
Yeter.
Onları da yeter. Evet, biz geldik. Şöyle çocuklara iki tane, yani üçlü paket sürpriz yumurta almıştık. Hemen göstermeye başladım. Lidl'dan aldık bunları. Şöyle Lidl'ın kruvasanından aldım. Şöyle ekmek pita bread aldık. Ondan sonra şöyle bu taytlardan aldım ben. Sıcak olur diye. Şöyle. Şöyle muz aldık. Elma aldık. Bir tane daha pita bread almış Cengiz. Şöyle ekmek aldık. Çikolata, avokado aldık Lidl'dan. Böyle. Ha bir de ayakkabıyı aldı Cengiz kendine. İçi yünlü, iş yerinde sıcak olsun, sıcak olur diye. İçi yünlü bu ayakkabıdan aldı. 15 sterlindi bu. Ondan sonra Türk marketine uğradık. Şöyle bir tane nar aldım.
Böyle tahin aldım. Kek falan yaparım. Tahinli kek yaparım belki diye. Şöyle ceviz içi aldım. Şöyle ceviz aldım. Bu cevizleri şeye koyacağım. Kış dekor tepsime koyacağım. Patates aldım şöyle. Şöyle taze soğan aldık. Şöyle biber aldım pilav için. Şöyle 3 tanesi 1 sterlin hurma aldım. Umarım güzel çıkar içi. Şöyle bir tane turp aldım. Ben karalahana alacaktım. Karalahana almayı unuttum. Karalahanayı da shop'a almaya gittiğimde alırım artık. Ben şimdi bunları yerleştireceğim. Lidl'e de haftaya gelecek olan bak activity oyuncakları geliyor. Çünkü Noel gününde herkes evinde olacağı için güzel zaman geçirmeleri için şöyle aktivite oyuncakları gelecekmiş. Mesela 99 kuruştan 69 kuruşa düşecekmiş. Soğan 65, 64 peniden 45 peniye düşecekmiş. Oyuncaklar gelecekmiş şöyle. Bunlar Tanay'a göre ama pek de gerek. Aa, bak şu mıknatıslar, magnet oyuncakları güzel şekiller yapmak için, el becerileri için. Haftaya Perşembe günü zannediyorum, ayın 3'ü. Haftaya Perşembe gelecekmiş bunlar. Şundan almayı istiyorum. Ama bunu da anca Tanay bize oynatmayacağı için anca Tanay uyuduğunda oynarız herhalde. Şundan vardı Tanay'da. Ama Asda'da sanki 5 sterlindi, daha ucuzdu. Şöyle pijamalar geliyormuş çocuklara ama penye, keşke kalın olsa. Yalnız ben şeyi göremedim. Şu çocuklar için şapka göremedim şimdi gittiğimde. Sunday gelecekmiş. Bu neymiş? Remote control, ışık kumandası da varmış. Şöyle duvara ışık sanırım. Kumandalı. İyi. Bu kadar. Pek fazla bir şey yok. Oyunlar geliyor işte. Bu hafta güzel şeyler var. Ben önce bunları yerleştireyim. Buraları toparlayayım. Ondan sonra makinemizi açalım. Evet, kahve makinemizi açacağım şimdi. Bir de önce şu küçüklerden başlasak.
Bilmiyorum. Şöyle Cookworks'un Electric Hand Mixer, el mikserinden aldım şöyle. Eskisi de bu da Cookworks'un. Bu 10 sene bayağıdır kullanıyorum. Kullandım yani 10 sene oldu yani. Buraya ilk geldiğim sene falan almıştım bunu. Aslında çalışıyordu. Düğmesi böyle içine çöktü maalesef. Böyle zar zor da olsa çalışıyor ama düğmesi içine çöktü. Bunun standı da vardı. Bunları takmak için. Şöyle takmak için standı da var içinde. Ve şöyle bir kitapçığı çıkıyor içinden. Bu da standı. Şöyle şunları takmak için. Şunu çıkarmam lazım önce. Şuraya bastığınızda da o turbo düğmesi de varmış. Şuraya bastığınızda da bunları çıkarmak için zaten. Böyle şuraya basınca şöyle standına koyuyoruz. Şu fişini koyma yeri de var. Fişini de böyle bu şekilde konuyor. Elinizin altında hazır bir şekilde tezgahın üstünde kalabilir. Bir de şöyle Kenwood'un el blenderını aldım. Bu da 45 sterlin falandı galiba. İçinden önce kullanma kılavuzu çıkıyor. Fişi şu şekilde. Önce şurası çıkartalım. Burası zaten elektrik kısmı. Şöyle. Şöyle bir tanesi büyük bu şekilde.
Şu da ufağı. Ufak ağzı. Şundan da patates ezilebilir mesela. Patates ezmesi için kullanılabilir. Pürelerde kullanılabilir. Bu da çorba falan blenderlamak için. Sanırım şu şöyle mi takılıyor? Buna bir bakmam lazım. Şöyle takılıyor. İki taraflı düğmesi var çıkarmak için. İkisine de basınca çıkıyor. Evet, pure masher, yani püre yapmak içinmiş bu. Bakalım ne çıkıyor. Şöyle bir indirim kartı çıktı içinden. Şöyle kullanma kılavuzu. Evet, eski makineme göre daha kibar. Şöyle. Daha ufak, daha çok yer kaplamaz. Su haznesi yan tarafta. Nasıl çıkıyor? Şöyle çıkıyor. Aslında çok büyük su haznesi yokmuş. Bunu önce yıkamam lazım denemek için. Eskinin kutusuna bu eskisini koyayım. Cengiz götürecek bunu. İçinde de su varmış. Bu suyu da dökeyim. Aslında eski makinenin su haznesi bardak bölümünü mü koysam acaba? Bu arada bunu 100 sterline aldık. Yani 99.99. Ha, bu da buraya olmuyor maalesef. Biraz büyük kalıyor burada. Aslında bu buraya uysaydı daha iyi olurdu. Şöyle hemen daha pratikti. Şöyle köşede. Açma kapatma düğmesi yok yalnız. Düğmesi yok açma kapatmak için, yani direkt fişe takılıysa açık kalıyor galiba. O yüzden fişi kapatıyorum. Evet, ben Şafak'ı okuldan aldım geldim. Şimdi yemeğe başladım. Tavuğu attım fırına. Şimdi pilav yapımına başlıyorum. Biberleri ve soğanları çıkmadan önce doğramıştım, hazırlamıştım böyle. Meyhane pilavı yapacağım. Şöyle önce zeytinyağıyla Soğan ve biberi kavuruyorum. Şöyle de tavuk suyu çıkarmıştım buzluktan. Ocağın altını açmamış. Şap almaya gittiğimde karalahana alırım demiştim salata için ama bulamadım maalesef. Ben de artık bir tane böyle göbek salata aldım. Normal salata yapacağım. Ay, ne yapıyorum ya? Önce salçayı koyacağım.
Allah aşkına.
Ne oldu?
Yok anne.
Ha?
Yok bir şey.
Niye benden saklıyorsun?
Kim yok, kim şarjı bak şarjı bitmiş. Şimdi bulamadım herhalde bunu.
Pili bitmiş dersen anlar o.
Öyle.
Evet, yemeğimiz hazır oldu bu şekilde. Meyhane pilavı ve tavuk fırında yaptım. Pilavım da şu şekilde güzel gözüküyor. Umarım tadı da, eminim tadı da güzeldir zaten. Şöyle humus çıkardım. Kornişon turşu çıkardım. Şöyle de salata yaptım. Şimdi biz akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Belki yemekten sonra bir künefe almaya gidebiliriz. Bilmiyorum, canımız künefe istiyor ama bakalım yemekten sonra ne olur bilmiyorum. Evet, biz akşam yemeğimizi yedik. Bulaşıkları falan topladım. Şimdi Haringey Antepliler künefeden künefe almaya geldik. Künefemizi alıp döneceğiz. Cengiz ve Şafak indiler almak için. Tanay da arabada uyudu zaten. Öyle. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.